6. Konya Kuru Fasulye Festivali'ne siz değerli üyelerimizi aramızda görmekten mutluluk duyarız diye bak.
Yeğenim bizim bir seyahatimiz olacak.
Nereye düşünüyorsunuz?
Konya, Konya ya.
Hay Kenya.
Zamanın durduğu şehir Konya.
Kesinlikle burada bir sıkıntı var Nurullah.
Ne uçağı bu?
Kenya efendim.
Kenya mı?
Kenya'ya değil, Konya'ya. Galiba Konya diye Kenya'ya gel. Bir harf bu kadar mı değiştirir ya? Çek çek böyle çek. Bir de böyle çek.
Güzel Kenya'mıza hoş geldiniz.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Hangisi?
A olsun.
Güzel tercih. Oh, ağzına kaçtı. Ağzına kaçtı. Döksün. Aslan maslan hiç tırsmayın ya. Kedi sonuçta.
Abi.
Ne oldu? Vay baba. Ben ona gücümüzü göstereceğiz. Sen manyaksan biz de manyaksan. Allah! Vuruldum götümden.
İğneyi çıkart, götümü em zehri al. Ememem Recep.
Çok yanlış yapıyorsun.
Goril mi biz?
Adam, Demek ayrılık vakti geldi ha Çağrı.
Adam gibi adam.
O nasıl hareket lan? Yavşak. Nurullah kurtulduk.
Suda var Recep, çok susadım.
Selamun aleyküm bacılar. Ne oluyor lan? Anam! Kıtır kıtır kesecekler bizi bunlar. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3. Bak oraya bak, bak oraya. Gördün mü? Aynı ben. O benim.
Sokacı!
Allah senin belanı versin. Nereden çıkıyor ya bu? Bu ne işareti? Nah işareti. Sizin köyün adı ne? Nahu. Bundan daha iyi sembol olamaz. Sen seviyor musun oğlum bu kızı?
Çok.
Gidecek, babasından isteyecek. Vermezse de kızı kaçırıp gelecek. Anlaştık mı? Allah'ın emri peygamberin kavliyle oğlumuz Songa'ya senin kızı adı neydi?
Zuya abi.
He, Ziya'yı istiyor.
Nahulara verilecek kızım yok.
Niye la?
Nahula kokakla.
E gelin o zaman meydana. Nahulara karşı on kutular. Yiyor mu maçanı, sıkıyor mu? Sana Nahu'yla karışık Osmanlı tokadı geliyor. Hazır mısın? İşte bu kadar. Gergedan neresi bu şey? Lokum kısmı, sırt mı?
Gergedan çuku organ.
Puh, Allah belanızı ver. <laughs> Anam! Allah! Nahu yok, Allah'ın adamı yok icabında, anladın mı?
Recep İvedik 6. 8 Kasım'da sinemalarda.